Arkadaşlar herkese selamlar, sevgiler, güzel günler diliyorum. Bir süredir bu kalorifer yönlendirme motorları ile ilgili arıza sayısı çoğaldı. Ben de teknik bilgi amaçlı bir paylaşım yapmak istedim. Şimdi arkadaşlar iki yüz üç, iki yüz dokuz ve iki yüz on bir kullanıcıları, iki yüz on birde biraz farklı fakat iki yüz üç ve iki yüz dokuz için şunu söyleyebilirim. Görmüş olduğunuz kontak anahtarı E Z S'nin hemen şu kısmından, ayak kısmından başlayıp bir, iki, üç ve dört adet burada klepe motoru var. Yani kalorifer yönlendirme motoru var. Bu motorlar bu şekil dijital göstergeli olanlar için geçerli. Yarı dijital olanlar için bir tane eksik olması lazım. Yanlış olmasın, herhalde öyleydi. Fakat ön cam için buradaki, yani defroz dediğimiz sol ve sağdaki, aynı zamanda buradan destekleyici şekildeki badem dediğimiz yerden çıkan hava klapeleri, bir tanesi burada, hemen burada. Yolcu için de hemen airbag'in bu tarafında, yani konumlandırması torpido söküldüğü zaman şu göğüs kısmını iki parça oluyor. Önce bu taraf alınıyor. Daha sonra bu taraftaki değiştiği zaman defrozlarımız çalışıyor. Şimdi şöyle bir bilgi kirliliği var. Ee, göğsün tamamen inmesi gerekiyor deniliyor. Evet, sağ ve sol defroz için kesinlikle inmesi gerekiyor. Doğru. Fakat şöyle bir durum var. Ayak, orta havalandırma ve sağ ayak için, sağ sol için, yani hem ayak hem de göğüs için olanlara gerek kalmıyor arkadaşlar. Onun için sadece e, E Z S'nin altı ya da torpidonun altı sökülerek, hatta çoğu zaman eli yön olan arkadaşlarımız şu kısmı alarak, e, daha rahat bir şekilde işlem yapıp kalorifer yönlendirmeyi değiştirebiliyor. Aynı zamanda sadece kalorifer yönlendirmesi olarak da yorum yapmayalım. Kendisinin içerisinde bir dişli seti var ve kol seti var, plastik. Onlar kırıldığı ve çatlama yaptığı zaman da çarklar atlama yapıyor. Atlama yaptığı için de o kırk beş saniye ya da otuz saniye gelen sesler canınızı sıkıyor. Ee, sökümle ilgili de bilgi verecek olursam arkadaşlar, bakın şuralarda gözüken, hatta ışığa denk gelirse, bir tanesi burada, bir tanesi burada. Tornavidayla bu tarafa yaptığınız zaman bura tamamen kalkar ve buradaki tork anahtarının gireceği yer açılır. Aynı şekilde burası için de geçerlidir. Bunu alırsınız. Daha sonra şu şekil yapıp aracı küllüğü sökersiniz. Sonra burayı alırsınız. Burada da iki tane torksiyon vidası vardır. Şu tarafı sabit şekilde tutan. Ondan sonraki süreçte de işlemlerinizi başarıyla yapabilirsiniz. Teknik anlamda yardım ve destek almak isteyen arkadaşlara numaramı da bırakacağım. E, malzeme olarak da var elimde sayılı şekilde, garantili denenmiş. Elimden geldiğince yardım etmek için sizlere bilgi paylaşımına devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Keyifli sürüşler, iyi günler, iyi çalışmalar.